Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Bugün sizlerle dua ve zikir konusunu paylaşmak üzere huzurlarınızdayım. Dua, güçsüz ve zayıf olanın güçlü ve kuvvetli olandan istemesidir. Zikir ise Allah'ı anmak, Allah'ı hatırlamak, Allah'ı gündemde tutmaktır. Allah kullarına çok yakındır. Rabbimiz Bakara suresinin 186. ayeti kerimesinde kullarım sana beni sorduklarında söyle onlara ben onlara çok yakınım buyurarak kullarına Allah Celle Celaluhu'nun ne kadar yakın olduğunu açıkça ifadesi Rabbimizin bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayacağının göstergesidir. Dua mutlaka karşılık bulur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden birinize dua kapısı açılmışsa muhakkak ona rahmet kapısı açılmıştır buyuruyor. Yine dua kulun Rabbinin nezdindeki değerini ortaya koyan en önemli ibadetlerden birisidir. Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'ında sizin duanız, yalvarmanız, yakarmanız olmasaydı ben size ne diye değer verecektim buyuruyor. Dua hem bollukta hem de darlıkta yapılması gereken bir ibadet olup bollukta yapılan dualar yoklukta yapılan duaların kabulüne vesiledir. Allah Resulü kim sıkıntılı durumlarında duasının kabul edilmesinden, sıkıntısının giderilmesinden hoşlanırsa rahat ve bolluk zamanlarında da çokça dua etsin buyuruyor. Kul her ihtiyacını inandığı ve kendisine kulluk yapmaya söz verdiği Allah'a arz etmelidir. İhtiyaçlarını ondan istemelidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ashabtan birisi "Ya Resulallah, Allah'tan ne isteyelim?" dediğinde Allah'ın Resulü her şeyi Allah'tan isteyin. Hatta ayakkabınızın bağını bile Allah'tan isteyin buyurmuştur. Nasıl dua etmeli? Acziyet içerisinde, yokluk içerisinde, güçsüzlük içerisinde güçlü olan Allah Celle Celaluhu'den isteme konumunda dua etmeli.
Ve yine sadece kendimiz dua etmek değil, başkalarından da dua istemenin önemli olduğunu bize öğretme bağlamında Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisine umre yapmak üzere izin için gelen Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e, "Ya Ömer, duanda bizi de unutma" diyerek başkasından dua istemenin de önemini vurgulamıştır. Değerli kardeşlerim, zikir Allah'ı gündemde tutmaktır. Ve Allah'ı gündemde tutmak en büyük zikir, en büyük ibadettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dikkat edin, amellerinizin en hayırlısını, Allah katında amellerinizin en değerlisini, altın ve gümüş dağıtmaktan daha hayırlı ve derecelerinizi daha çok yükselten şeyi size haber vereyim mi diyor ashaba. Ashab-ı kiram da buyur ya Resulallah deyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam her zaman ve her yerde Allah'ı devamlı hatırlayıp Allah'ı gündemde tutmaktır buyurmuştur. Ebu Zer radıyallahu anh şöyle diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a, ey Allah'ın Resulü, bana bir tavsiyede bulun dedim. Allah Resulü buyurdu ki, bir kötülük işlediğin zaman hemen arkasından bir iyilik işle. Ben ey Allah'ın Resulü, La ilahe illallah da iyiliklerin arasından sayılır mı diye sordum da Allah Resulü buyurdu ki, evet, hem de iyiliklerin en faziletlisi La ilahe illallah demektir buyurdu. Ebu Derda radıyallahu anh diyor ki, Allah'ı anarak onu sürekli gündemde tutanlar cennette gülümseyerek cennete gireceklerdir. Rabbim bizi onlardan eylesin. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Bir dahaki programda görüşmek ümidiyle.